Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat bir Efe Tur, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Varan Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Star Batman, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat bir Kahramanmaraş Turizm, Lüks Yalova Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat bir V I P Kahramanmaraş Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat bir Ali Kaptan, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Has Diyarbakır, Balıkesir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat bir Pamukkale Turizm, Aydın Muğla Marmaris. Saat bir Kamil Koç İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat bir Efe Tur, Düzce, Araplı, Zonguldak, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat bir Pamukkale Turizm İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Villa İstanbul, Metro Turizm Manisa İzmir, Kamil Koç İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Batman. Saat bir Metro Turizm İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Pamukkale Turizm Salihli, Sarayköy, Denizli, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat bir Metro Turizm.
Muğla, Demir T V iyi yolculuklar diler. Efe Tur, Bolu, Çaycuma, Demir T V iyi yolculuklar diler. Bartın. Konya Kontur Turizm, Konya Karaman Adana, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat bir. Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir. As Kahramanmaraş, Kamil Koç. Edremit, Sakarya V I P Turizm İzmit, Adapazarı, Akyazı, Kuzuluk. İki Sakarya V I P yan yana. Saat bir. Efe Tur, Karabük. Tunceliler, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Tunceli. Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Tunda Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat bir. İstanbul Kalesi, İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir. Muş Ovası, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç, Eskişehir, Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Az Kahramanmaraş iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat bir, iki Villa İstanbul yan yana. Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat on üç on bir. Gül Aras, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. otuz Aralık iki bin yirmi üç Adana Nugget Ziyafeti. Et işleri. Saat iki As Adana, Demir T V iyi yolculuklar diler. Yeni yılınız kutlu olsun. Saat iki Metro Turizm bizim Iğdır. Karacabey Bandırma bizim Iğdır. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım hoş geldin.